Herkese günaydın. Gaziantep'ten şimdi Şanlıurfa'ya geldik. Odamız böyle. Nar ağaçlarının altında kahvaltımız da geldi. O zaman bize afiyet olsun. Hep birlikte Şanlıurfa'mızı keşfedelim.
Güneydoğu'nun kalbinde yer alan Şanlıurfa, tarih boyunca inançların buluşma noktası olmuş. Balıklıgöl ise bu şehrin simgesi, efsanelere göre Hazreti İbrahim'in mucizesinin yaşandığı yer.
Balıklar. Burada da tarihi mağaralar var. Bir üst kısmında da hemen çift mağara gözüküyor. Buranın da girişi yine ücretsiz. Akşamdan aslında güzel olabilir buralar. Yine burada da oturabileceğiniz alanlar mevcut. Buradan manzaranız bu şekilde. Böyle menengiç kahvemiz geldi. Sade sodamızla birlikte manzaramız bu şekilde. Burası da çarşısı. Burada baharatlar, kurutulmuş biberler, isotlar, salçalar, ne ararsanız var. Bakır da çok fazla satılıyor burada. Burası Balıklıgöl'ün hemen yan tarafında olan sokaklar, ara sokaklar.
Burada da Cuma'ya giden insanların, esnafların dükkanları var. Güvenerek hepsi bir örtüyle kapatarak ibadetlerini yapmaya gitmişler. Böyle de birbirlerine güveniyorlar. Ne güzel. Damı yok, kapısı yok.
Evet.
Eskiden öyleydi. Dumana bak.
Urfa'nın sokaklarında yürürken her adımda tarihle, her dönüşte bambaşka bir güzellikle karşılaşıyorsunuz. Taş evlerin arasında dolaşırken şehrin yüzyıllara meydan okuyan geçmişini hissediyorsunuz. Reji Kilisesi'ne doğru ilerlerken her köşe bir başka hikayeyi fısıldıyor.
Şu an birçok yer restorasyonda böyle. Burası Reji Kilisesi'ymiş.
Reji Kilisesi uzun yıllar Süryani Hristiyanları için önemli bir merkez olmuş, sonra çeşitli amaçlarla kullanılmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide restore edilerek günümüzdeki kültürel bir mekan olarak ziyarete açılmıştır.
Burası dergah çarşısı olarak geçiyor. Buradan da böyle kuru yemişler, baharatlar alabilirsiniz. Renk renk, çeşit çeşit, desen desen, gel vatandaş gel. Şimdi tarihi Gümrük Hanı'ndayız. Buranın meşhur olan şıllık tatlısını deneyeceğiz. Benim gördüklerimden daha güzel gözüküyor bu. Yani görüntü olarak evet. Tadına bakalım nasılmış. Böyle bol şerbetli. Çok güzel. Benim beklentimin üstünde şu an. Gayet güzel. Başarılı.
Şimdi Göbeklitepe'ye doğru gidiyoruz. Merkezden buraya da yarım saatte geldik. Ee, sıfır numaralı araçlar getiriyor buraya, bilginiz olsun. Bu araçlar da saat başı kalkıyorlar. Müze kartla giriş yapılabiliyor buraya. Şimdi içeri girdik. Buradan yürümeyi de tercih edebilirsiniz. Servisleri de var. Ee, servis birazdan gelecekmiş. Servisle gideceğiz. Hava bir açıyor, bir kapıyor.
Geliyormuşmuş.
İyi mi servis olması da?
Bence de.
Bakalım mesafesine kadar yürünebilir mi, yürünmez mi? Derim ben size.
Çok çok uzun değildir ama.
Evet ama yani şey, güneşte mesela yürünmez. Çok açık bir alan olduğu için. Bu alana kadar servis getiriyor. Ee, araçla bir dakika ama bayağı bir yine yürüme mesafesi vardı. Servisle gelinebilir. Buradan da bir iki dakika yürüme mesafesinde de Göbeklitepe gözüküyor zaten.
Urfa'nın biraz dışında tarihin tozlu sayfalarını yeniden yazan bir yer. Göbeklitepe. Yukarıdan bakıldığında sıradan bir höyük gibi görünse de aslında burası insanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe, milattan önce dokuz bin altı yüz yıllarına uzanıyor. Avcı, toplayıcı toplumlar tarafından inşa edilen bu tapınaklar insanlık tarihine dair bildiklerimizi tamamen değiştirdi. Burada durduğunuzda sadece bir kazı alanına değil, insanlığın başlangıcına bakıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz.
Girişte böyle sergi alanı var.
Balıklı Göl'e hoş geldiniz.
Buyurun dostlar, buyurun Halil İbrahim sofrasına. Halil İbrahim soframızda böyle Urfa kebabımız. Bunlar da ikramlarımız.
Urfa kebabı Urfa'da denemiş oldum.
Evet, her şey yerinde deneriz inşallah. Çok güzel gözüküyor. Yok. Bir içli köftemden denemek istiyorum. Böyle.
Ben de şu acıdan denemek istiyorum.
Dene. Dene de yan. Yok. Burada da Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara var içeride. Şimdi oraya bakmaya gidiyoruz.
Nasıl bir şey giymişti? Üzerinde ne vardı alıp götürenin?
Ve günü tamamladık. Kaldığımız yere geldik. Akşamdan görüntüsünü de göstereyim size buranın. Burası da bizim minnoş odamız. Biz burada kahvelerimizi içelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.